Hastanemizle ilgili hamdolsun yoğun bir şekilde görüldüğü üzere çalışmalar devam ediyor. Şirket geldi. Bakın orada dozerler, kepçeler, kamyonlarla yoğun bir şekilde hastane inşaatımız başlamış durumda. Çok da güzel bir görüntü, harika bir görüntü. İnsana kıvanç veren bir durum. İnşallah 2 yıl içinde 750 gün zarfında hastanemiz yapılacak. Patronun bana ifade ettiğine göre, yani şirket yetkililerinin bana ifade ettiğine göre, hocam diyorlar bu yıl içerisinde kaba inşaatı bitirmeyi planlıyoruz. Dolayısıyla kaba inşaat bitti mi bir yılda da hızlı bir şekilde diğer işlemlerini tamamlayabilirler. Zaten kaba inşaat bitti mi ince işlerini yapmak daha kolay olur. İfade ettiklerine göre burada iki vardiya şeklinde 1000'e yakın insanın bir anda çalışacağını ifade ediyorlar ki zaten şu andaki çalışmalarda çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Ordumuz için güzel bir kazanç, ordumuz için temel bir ihtiyacın giderilmesi noktasında harika bir hizmet. İnşallah bu hastane 900 yataklı hizmete girdiğinde ordumuzda yer anlamında, mekan anlamında hiçbir sorun inşallah yaşanmayacak. Hatta buradaki odalar tek kişilik planlanmış 600 dolayında. Yani acil durumlarda, şu pandemi gibi acil durumlarda bu yatak sayıları 1500'e kadar çıkarılabiliyor. Yani bir odada iki kişi kalma koşuluyla 1500 dolayında kardeşimiz burada yatarak hizmet alabilecekler. Dolayısıyla çok muhteşem bir hizmet. Ben bir kez daha Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanımıza, Sağlık Bakanlığımızın personeline, orduda yönetenler, yetkililere teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ordu için çok güzel bir hizmet, harika bir hizmet, temel bir ihtiyaçtı. Bugüne gelindi. Onun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ederek saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Yukarıdan daha önce de ifade ettiğim çerçevede bölünmüş çevre yolu geçiyor. Bakın orada da inşaat yol yapım çalışmaları başlamış durumda. Yukarıda, ta yukarıda. Oradan Samsun, Giresun, Trabzon çevre yolu geçiyor. Ordu çevre yolu inşaatı, yol çalışmaları devam etti. Şu tepenin oradan tünele giriliyor.
Hastanemizin konumu şöyle dikdörtgen şeklinde olacak ve önü Boztepe'ye bakıyor şeklinde olacak. Acili hemen tünelden çıkıldığında şu sol tarafta olacak ve orada pist olacak. Yani helikopter pisti olacak hasta nakillerinde, acil durumlarda. Dolayısıyla şu ön tarafında poliklinikler girişi olacak ve şurada kocaman bir viyadük var. O viyadükte de daha önce de ifade ettiğim çerçevede 7 noktadan büyükşehirimiz sağ olsun, karayollarımız yukarıdaki yolu yapacak. Büyükşehirimiz buradaki ana yolları yaparak hastaneye ulaşma noktasında, şehirden hastaneye ulaşma noktasında hiçbir sorun yaşanmayacak. Hemen şu karşıda bir morfoloji binası yapılacak. Yani tıp fakültesi binası hemen o karşıda. O bina da hastanenin hemen yanında ayrı bir bina olacak. Oradan hastaneye geçiş olacak. Yürüme ya da tüp geçişte çok yakın. Orası da muhteşem bir mekan. Dolayısıyla bura tam bir sağlık kompleksi şeklinde havadar, denize nazır konumuyla muhteşem bir hastane olacak inşallah.